Merhabalar arkadaşlar, Bir Dünya Biyoloji kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde hücre içerisinde çıktığımız yolculuğun dördüncü ve son durağındayız. Bugün peroksizomlar, sentrozomlar, hücre iskeleti ve çekirdek hakkında bilgi vereceğiz. Peroksizomlar yalnızca ökaryotik hücreler içerisinde bulunan organellerdir ve tek katlı bir zar yapısıyla çevrilidirler. Şuradan da görebileceğiniz üzere peroksizom zarı sadece bir katlı yapıya sahiptir arkadaşlar. Hayvansal organizmalarda özellikle peroksizomlar metabolik aktivitesi çok yüksek olan dokularda yer almaktadır. Mesela karaciğer hücrelerinde peroksizoma bol miktarda rastlanır. Kalp kası hücrelerinde, çizgili kas hücrelerinde ve böbrek hücrelerinde peroksizomlar bol miktarda bulunmaktadır. Bitkiler söz konusu olduğunda peroksizomların özellikle tohumlarda ve yapraklarda bol miktarda bulunduğunu görüyoruz arkadaşlar. Peroksizomlar kendi içlerinde birazdan da örnek vereceğimiz bazı spesifik enzimler bulundurmak suretiyle metabolizmada oldukça önemli işlevleri yerine getirirler. Bir bakıma peroksizomların yapısal olarak lizozomlara biraz benzer bir görünüm sergiledikleri bilinmektedir. Ancak kökenleri farklıdır. Lizozomlar Golgi aygıtından köken alırken peroksizomlar Golgi aygıtından meydana gelmezler arkadaşlar. Aslında gerçekte peroksizomlar şu organik makromoleküllerin bir araya gelmesi sonucunda oluşmuşlardır. Nedir bu organik makromoleküller? Lipidler ve enzimler bir araya gelerek peroksizomları oluştururlar. Ve peroksizomlar ikiye bölünme yoluyla çoğalır arkadaşlar. Lizozomlar hidrolitik enzimler içerir demiştik daha önceki derslerimizden hatırlayınız. Ancak peroksizomlar hidrolazlar yerine daha ziyade oksidazlar içermektedir. Aslında bu oksidatif etkinliğinden dolayı peroksizomlar oksijeni hem kullanabilen hem de bazı biyokimyasal reaksiyonlar sonucunda oksijen oluşturabilen bir organeldir arkadaşlar. Aslında oksijen tüketim özelliği açısından düşünülecek olursa peroksizomları bir miktar mitokondriye benzetebiliriz. Hücrede metabolik faaliyetler sonucunda hidrojen ve oksijen meydana gelmektedir arkadaşlar. Bu oluşan hidrojen ve oksijen iyonları tepkimeye girerler ve sonuçta hidrojen peroksit adı verilen aslında toksik olan bir metabolit oluşur arkadaşlar. Ancak bu aktivite sitoplazmanın pH'sının düzenlenmesi için oldukça önemlidir. Peroksizomlar sahip oldukları katalaz enzimi aracılığıyla yüksek toksisiteye sahip hidrojen peroksit moleküllerinden su ve oksijen meydana getirebilirler. Ancak peroksizomların daha önemli bir görevi vardır arkadaşlar. Peroksizomlar temelde oksijeni kullanmak suretiyle yağ asitlerini daha küçük moleküllere dönüştürürler. Bunu neden yaparlar?
Yağ asitleri daha büyük moleküller halindeyken mitokondri tarafından etkin bir şekilde kullanılamaz arkadaşlar. Çok uzun zincirli yağ asitlerini beta oksidasyon adı verilen bir süreçle daha kısa zincirli yağ asitlerine dönüştürürler. İşte bu kısa zincirli yağ asitleri mitokondriler için vazgeçilmez bir substrat, yani enerji elde edilecek bir kaynak haline gelir. Dolayısıyla hücrenin enerji ihtiyacının sağlanmasında peroksizomlar yağ metabolizması üzerinde etki ederek oldukça önemli bir işlevi yerine getirirler. Az önce size peroksizomların hem oksijen tükettiğini hem de oksijen üretebildiğini söylemiştim arkadaşlar. Tıpkı mitokondrilerde olduğu gibi evet, peroksizomlar oksijen kullanan organellerdir. Ancak mitokondrilerde olduğu gibi ATP sentezi gerçekleştiremezler arkadaşlar. Peroksizomlar bölünerek çoğalabilirler. Gelelim sentrozomlara. Sentrozomlar hayvan hücrelerinin pek çoğunda bulunan organellerdendir. Çekirdeğin hemen yanında bakın şuradaki şekilde gösterilen kısımda bulunurlar ve zarsız bir organeldir arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi birbirine dik olarak yerleşmiş iki adet sentriyolden oluşur. Bakın şu yapının tamamına sentrozom adı verilirken her bir çubuğa ise sentriyol adı verilmektedir. Ve bu her bir çubuk, bakın dikkat edecek olursanız 1, 2, üçlü 9 tane mikrotubülün bir halka etrafında dizilmesi sonucunda içi boş bir boru şeklinde oluşmuştur arkadaşlar. Bazı hücre tiplerinde sentrozom bulunmaz. Nedir bu hücre tipleri? Sinir hücreleri bölünme yeteneklerini tamamen kaybettikleri için bu hücrelerde sentrozom bulunmaz. Olgun al yuvarlarda da sentrozom bulunmaz çünkü bu hücrelerin primer görevi, yani birincil görevi oksijen taşımaktır arkadaşlar. Diğer yandan yumurta hücrelerinde de sentrozom bulunmaz. Çünkü yumurta hücresi bölünmede en son noktaya gelmiştir zaten. Buradan daha ilerisi döllenme ile zigot oluşumudur arkadaşlar. Dolayısıyla yumurta hücrelerinde sentrozom bulunmaz. Diğer yandan mantarlarda da sentrozom bulunmadığını biliyoruz arkadaşlar. İlave olarak bitki hücrelerinde ilkel bitkiler hariç olmak üzere yine sentrozomlar bulunmamaktadır. Peki hayvan hücrelerinde bulunan bu sentrozomlar ne işe yarar? Hayvan hücrelerindeki sentrozomlar hücre bölünmeden hemen önce kendilerine eşleyerek şurada da gördüğünüz gibi biri bir kutba, diğeri diğer kutba gidecek şekilde birbirlerinden ayrılırlar arkadaşlar. Hücre bölünmesi sırasında kutuplara çekilerek ikisi arasında şu şekilde iğ ipliklerinin meydana gelmesini sağlarlar. Şuradaki figürden de göreceğiniz üzere kamçı ve silin, bakın enine kesiti gösterilmiştir arkadaşlar. Hareketini sağlayan önemli yapılar da yine mikrotubüllerden meydana gelmiştir arkadaşlar. Mikrotubüller sentrozomların ürettiği iğ iplikleridir arkadaşlar. Hazır iğ ipliklerinden ve onların hücre bölünmesindeki rollerinden bahsetmişken şunu vurgulamakta fayda var. Kanser tedavisi sırasında kullanılan kemoterapi ilaçları kanser hücrelerinin bölünmelerini durdururlar.
Peki bunu nasıl yaparlar? Hızlı bölünen hücreler kendisine eşlemiş olan genetik materyali hücrenin kutuplarına doğru bölmek için iğ ipliklerini yani mikrotubulleri kullanacaktır arkadaşlar. Kemoterapi ilaçları da o hücrelerdeki iğ ipliklerinin oluşmalarını engellemek suretiyle kanser hücrelerinin bölünüp çoğalmalarını durdurabilir. Hazır sentrozomlardan ve onların üretmiş olduğu mikrotubullerden bahsetmişken hücre içi iskelet elemanlarına da değinmekte fayda var. Bakın şurada gördüğünüz gibi hücre içi iskelet elemanları kalınlıklarına göre en kalın olanlar yani mikrotubüller, en ince olanlar yani mikrofilamentler ve ikisinin arası kalınlıkta olanlar yani ara filamentlerden oluşmaktadır arkadaşlar. Bunlar hücrelere şeklini vermektedir ve hücre içi organizasyonu gerçekleştirmektedir. Mikrofilamentler temelde aktin monomerlerinin bir araya gelmesi sonucunda oluşmuşlardır. Mesela şurada kas hücrelerinin kasılmasını sağlayan bir sarkomer birimi görülmektedir. Kas hücrelerinin kasılma mekanizmasını ilerleyen bölümlerde göreceğiz arkadaşlar. Ancak burada sadece şunu göstermek istiyorum size. Bakın şurada görmüş olduğunuz kalın kırmızı iplikler miyozin, ince iplikler ise aktin filamentleridir. Bunlar mikrofilamentlere örnektir arkadaşlar. Dolayısıyla kas hücrelerinin kasılmasında mikrofilamentler oldukça önemli bir görevi yerine getirir. Diğer taraftan amipte yalancı ayak oluşumu da yine mikrofilamentlerin marifetleriyle gerçekleşir. Bakın amipte hücrenin arka kısmında biriken mikrofilamentler hücrenin ön kısmını boş bırakırlar. Dolayısıyla buradan ön tarafa doğru akan sitoplazma amibin ileriye doğru hareket etmesini sağlayabilir. Aynı zamanda ince bağırsağımızı kaplayan ve şurada görünen mikroviluslar da besinlerin emilimi için geniş bir yüzey alanı oluşturmaktadırlar. Bir diğer örneğimiz ise hayvan hücrelerinde çekirdek bölünmesi gerçekleştikten hemen sonra sitoplazmanın bölünmesi için de kasılgan filamentlere ihtiyaç duyulduğu gerçeğidir ki bu filamentler de yine mikrofilamentlerdir. Yani sitoplazmanın boğumlanarak bölünmesi konusunda mikrofilamentler burada önemli bir işlevi yerine getirir. Bir diğer hücre içi iskelet elemanı mikrotubüllerdir arkadaşlar. Mikrotubüller az önce örnek vermiştim size. İçi boş borular şeklindedir. Bakın bir alfa tubulin bir de beta tubulin bir araya geldiğinde şu ikisi birlikte bir adet tubulin dimerini meydana getirir arkadaşlar. Bu dimerler arka arkaya sıralanmak suretiyle ve kendi etraflarında helezon olarak dönmek suretiyle içi boş bir boru meydana getirirler. İşte bu yapıya mikrotubül adı verilmektedir. Mikrotubüller hücre bölünmesi sırasında karşımıza çıkan iğ ipliklerinin de ta kendileridir arkadaşlar. Mikrotubüller hücrenin şeklinin belirlenmesinde, Hücrelerin içindeki organellerin yer değiştirmesinde ve çekirdek bölünmesi sırasında kromozomların ayrılmasında iğ iplikleri olarak görev yapmaktadır. Diğer yandan bitki hücrelerinin hücre çeperinde özellikle selüloz liflerinin düzenlenmesinde de yine önemli bir görevi yerine getirir. Mikrotübüller ayrıca tek hücreli canlılarda sil, kamçı ve aynı zamanda hücrelerin içerisindeki sentriolleri oluşturmakta da görevlidirler. Bir diğer hücre içi iskelet elemanı ise ara filamentlerdir arkadaşlar. Aslında hem mikrotübüllerden hem de mikrofilamentlerden daha kararlıdırlar. Çünkü mikrotübüllerin ve mikrofilamentlerin yapısal bütünlüğünü bozan kimyasal maddeler ara filamentlere etki etmeyecektir arkadaşlar. Hücrelerde mikrotübüller ve mikrofilamentler gibi yeniden oluşturulamazlar arkadaşlar. Hücrenin şeklinin oluşturulması ve hücre içi organellerin yerlerinin sabitlenmesi konusunda oldukça marifetlidirler. Bakın şu ara filamentler yukarıdan ve aşağıdan başka başka organellere tutunmak suretiyle hem yukarıdaki hem aşağıdaki organelleri yerlerine sabit tutmaktadır. Mesela çekirdeğin hücre içerisindeki yerinin sabitlenmesi konusunda ara filamentler büyük görev yerine getirmektedirler. Gelelim hücre içerisindeki yolculuğumuzun son durağının son organeline. Çekirdek arkadaşlar. Çekirdek temel kalıtım materyalimiz olan DNA'yı içeren ve o nedenle hücrenin yönetim ve kalıtım merkezi olan bir kısımdır arkadaşlar. Prokaryotlarda zarla çevrili bir çekirdek bulunmaz biliyorsunuz. Dolayısıyla prokaryotlar çekirdeksiz hücrelerdir. Ancak bu hücrelerde her ne kadar çekirdek bulunmasa da halkasal bir DNA söz konusudur ve o DNA sitoplazma içerisinde dağılmış bir vaziyettedir. İşte sitoplazmanın içerisinde her ne kadar çıplak vaziyette olsa da DNA'nın yoğunlaştığı bir bölge vardır ki onu da burada hatırlatmadan geçemeyeceğim. O bölgeye nükleoid bölge adı verilir arkadaşlar. Çekirdeğin büyüklüğü hücrenin tipine ve görevine göre değişiklik göstermektedir arkadaşlar. Mesela salgı yapan hücrelerde çekirdekler daha büyüktür. Hücrenin hacmine oranla genç hücrelerin çekirdekleri de yine yaşlı hücrelere göre daha büyüktür. Çoğu hücrede çekirdek bir tanedir. Ancak bazı hücrelerde birden fazla çekirdek bulunabilmektedir. Bu da hücrenin temelde tipine ve görevine göre değişiklik göstermektedir arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz paramezyum, bakın bir tane mikro çekirdek, bir tane de makro çekirdek olmak üzere iki tane çekirdek içermektedir arkadaşlar. Vücudumuzda bulunan şuradaki gösterdiğim çizgili kas hücreleri de sitoplazmaları birbirlerine kaynaşmış durumda olduğu için aynı hücrenin içerisinde birden fazla çekirdek içerebilirler. Peki çekirdeğin görevleri hakkında neler söyleyebiliriz? Çekirdeğin temelde genetik materyalimiz olan DNA'yı barındırdığını söylemiştim arkadaşlar. İşte o DNA'nın üzerindeki gen bölgelerinin sahip olduğu kalıtsal bilgilere göre bazı proteinleri ve enzimleri sentezlemektedirler.
Ve bu sentezledikleri proteinler ve enzimler hücrede çok önemli metabolik görevleri yerine getirmektedirler. Aynı zamanda DNA depoladığı bilgilerle hücre bölünmesi sırasında o bilgilerin yeni hücrelere aktarılmasını sağlamaktadır arkadaşlar. İşte bu durum canlıların kalıtılabilir özelliklerini oluşturmaktadır. Yani her canlı kendi DNA'sında barındırdığı kalıtsal özellikler neyse ona göre bir genoma sahiptir arkadaşlar. Çekirdek temelde 4 yapısal kısımdan oluşmaktadır. Bakın şu görmüş olduğunuz çekirdek zarı, şu içeride bulunan bölge çekirdek plazması yani karyoplazma, şu görmüş olduğunuz daha koyu boyanan bölge nukleolus yani çekirdekçik ve şurada görmüş olduğunuz ince iplikler yani kromatin iplikler arkadaşlar. Peki her biri hakkında neler söyleyebiliriz? Çekirdek zarı en dıştaki şu yapıdır demiştim arkadaşlar. Çekirdek zarı sitoplazma ile çekirdeği birbirinden ayıran en temel bariyerdir arkadaşlar. Çekirdeğe şekil ve direnç kazandıran mekanizma da yine çekirdek zarıdır arkadaşlar. Çekirdek zarı hücre mitoz ya da mayoz bölünme geçirirken kaybolmaktadır. Ancak bölünme tamamlandıktan sonra yeniden oluşmaktadır arkadaşlar. Çekirdek zarı çift katlı yapıya sahiptir. Bakın şurası birinci katman, şurası ise ikinci katmandır arkadaşlar. Daha önceki derslerimizden hatırlayınız, organelleri anlatırken endoplazmik retikulumdan bahsetmiştim. Endoplazmik retikulum çekirdeğin zarının adeta devamı niteliğinde bir organel ve kanallar sistemidir arkadaşlar. Çekirdek zarının dış yüzeyinde aynı zamanda ribozomlar da bulunmaktadır arkadaşlar. Ve şurada görmüş olduğunuz deliklere çekirdek porları adı verilmektedir. Bunlar geçit bölgeleridir arkadaşlar. Ancak bu geçitlerin hücrenin zarındaki geçitlerden bir farkı vardır. Hücre zarındaki geçitler daha küçükken çekirdek zarındaki porlar yani geçitler biraz daha geniştir arkadaşlar. Bu nedenle işte bu porlardan neler geçebilir? Ribozomların alt birimleri geçebilir. RNA geçebilir, ATP geçebilir ve protein gibi büyük moleküller geçebilir. Halbuki örnek veriyorum, protein gibi devasa bir molekül hücrenin zarından geçemiyordu hatırlarsanız. Geçebilmesi için amino asitlere kadar hidroliz edilmesi gerekiyordu arkadaşlar. Peki gelelim çekirdek plazmasına yani karyoplazmaya yani şu alana arkadaşlar. Burası çekirdeğin içerisini sıvıyla dolduran bir kısımdır arkadaşlar. Neler bulunur bu sıvının içerisinde? Protein bulunur, enzimler bulunur, mineral maddeler bulunur. Çözünmüş halde nükleik asitler de bulunmaktadır ve bu saydığım bileşenler açısından çekirdeğin içerisindeki sıvı yani karyoplazma sitoplazmadan daha yoğundur arkadaşlar. Karyoplazmanın içerisinde aynı zamanda şurada görmüş olduğunuz ipliksi yapılar da bulunmaktadır. Bu ipliksi yapılar nedir arkadaşlar?
Kromatin iplikler ve ortada daha koyu boyanan bir bölgeden bahsettim. Bu da çekirdektir arkadaşlar. Bu iki yapı da karyoplazmada, yani çekirdek plazmasının içerisinde yer almaktadır. Peki çekirdekçik hakkında neler söyleyebiliriz? Çekirdekçik şurada görmüş olduğunuz kısımda arkadaşlar. Bu herhangi bir zarla çevrili değildir. Yapısında DNA, RNA ve protein bulunur. Aslında genetik bilginin özellikle rRNA'yı sentezleyen bölgelerinin yoğunlaştığı kısımlardır çekirdekçik arkadaşlar. rRNA ne iş yapar? rRNA aslında ribozomun alt birimlerini oluşturan bileşenlerden bir tanesidir arkadaşlar. Hücreden hücreye çekirdekçiğin büyüklüğü ve sayısı değişecektir. Hücre ne kadar fazla rRNA sentezi yapıyorsa, yani ne kadar fazla ribozoma sahip ise çekirdekçiğin büyüklüğü ve sayısı da o kadar artacaktır. Buna ilave olarak canlının türüne ve hücrenin büyüme evresine göre de çekirdekçiğin büyüklüğü ve sayısında değişiklik meydana gelebilir arkadaşlar. Az önce de ifade ettiğim gibi protein sentezinin yoğun olduğu hücrelerde çekirdekçik biraz daha hacimlidir. Tıpkı çekirdekte olduğu gibi çekirdekçik de hücre bölünmesi sırasında çözünür, ortadan kalkar. Ancak bölünme bittikten sonra çekirdekçik yeniden oluşabilir. Şu hususu unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Prokaryotlarda biliyorsunuz çekirdek yoktu. Dolayısıyla buna bağlı olarak çekirdekçik de bulunmamaktadır. Peki çekirdekçiğin bulunmaması demek prokaryotik organizmalarda ribozomun alt birimlerinin sentezlenmediği anlamına mı geliyor? Elbette hayır. Sadece prokaryotik organizmalarda ribozomun alt birimleri çekirdek yerine sitoplazmada üretilmektedir. Hazır genetik materyalden bahsetmişken kromatin iplik ve kromozom terimlerini açıklığa kavuşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın şurada görmüş olduğunuz DNA'nın ikili sarmal yapısıdır ve çıplak haldedir. Herhangi bir molekülle bağlantılı değildir. Ancak şurada görmüş olduğunuz histon proteinleri adı verilen proteinlerle bir araya gelip entegre olduğunda şu uzun yapıları meydana getirirler ki bu yapıların adı kromatin ipliklerdir arkadaşlar. Kromatin iplikler kendi içerisinde daha fazla kısalıp kalınlaşarak, yani katlanarak neleri meydana getirirler? Kromozomları meydana getirirler. O halde sıralamayı şu şekilde tekrar edebiliriz. Çıplak genetik materyal DNA ipliğidir. O genetik materyalin histon proteinleriyle birleşmesi sonucunda oluşan molekül kromatin iplikleridir arkadaşlar. Daha sonra kromatin ipliklerin kısalıp kalınlaşmasıyla oluşan molekül ise kromozomdur arkadaşlar. Hücre bölünmeye başlamadan önce şurada görmüş olduğunuz tek bir kromozom kendisini eşleyerek yanına ikinci bir kromozom daha oluşturacak ve çarpı şeklinde bir yapı meydana gelecektir. Bu çarpının her bir koluna birbirine tamamen özdeş olduğu için kardeş kromatit adı verilmektedir arkadaşlar. Buradaki kardeş kromatitler Mitoz bölünmenin anafaz evresinde kutuplara doğru çekilmek suretiyle birbirlerinden ayrılacaklardır. Canlının kalıtsal karakterlerini taşıyan kromozomlar hücrelerde türe özgü sayıda bulunmaktadır arkadaşlar. Mesela insan türünde 46 kromozom vardır. Nilüfer bitkisinde 160 kromozom vardır. Köpekte 78 kromozom vardır. Ancak buradan şu sonucu çıkarmamak gerekiyor arkadaşlar. Bir canlıda çok fazla kromozomun olması o canlının gelişmişlik bakımından üst basamaklarda yer aldığını göstermez. Mesela insanda kromozom sayısı 46. Ancak gelişmişlik açısından insandan daha aşağıda bulunan bir diğer canlı olan eğrelti otunda 500 tane kromozom vardır. Sadece 500 kromozomu olduğu için eğrelti otu insandan daha gelişmiş yapılı bir canlı değildir arkadaşlar. Dolayısıyla genetik materyal miktarıyla canlının gelişmişliği arasında bir bağlantı kurmaya çalışırsak hata yapmış oluruz. Bir diğer önemli nokta da şudur arkadaşlar. Canlıların DNA'ları üzerinde barındırdıkları şifreler birbirlerine ne kadar benzerlerse o canlı türleri birbirlerine biyolojik olarak o kadar yakındırlar. Ancak bu şifreler birbirlerinden ne kadar farklıysalar o canlı türleri de biyolojik açıdan birbirlerinden o kadar uzak akrabadırlar arkadaşlar. Şunu da hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Aynı türe ait bireylerin kromozom sayıları aynıdır. Partenogenez ile çoğalan canlılar bu kurala uymazlar arkadaşlar. Ama iki canlının kromozom sayısı birbirinin aynı ise eğer bu iki canlı tamamen aynı türde diyemeyiz. Mesela insan, siyah moli balığı ve kurt bağrı ağacı hepsi 46'şar kromozom taşımaktadır. Hepsi 46 kromozom taşıyor diye bunları aynı tür içerisinde sınıflandırmak hata olacaktır. Zira bunlardan bir tanesi insan, bir tanesi hayvan, bir diğerisi ise bir bitkisel organizmadır arkadaşlar. Geride bıraktığımız 3 video ve bugünkü videomuzda dahil olmak üzere 4 videonun içerisinde tüm hücresel organelleri tek tek görmüş olduk arkadaşlar. Artık bu organellere ilişkin bilgilere dayalı olarak prokaryot ve ökaryot hücreleri birbirleriyle karşılaştırabiliriz. Bakın şurada bir prokaryot hücre verilmiştir. Bakteri hücresi. Şurada da iki tane ökaryot hücre çeşidi, yani bir bitki hücresi bir de hayvan hücresi verilmiştir. Bakın hücre zarı hem prokaryotlarda hem de ökaryotlarda ortak olarak bulunur. Hücre duvarı prokaryotlarda bulunur ve peptidoglikan yapı içerir. Ökaryotlardan bitki hücresinde bulunur ama selüloz içermektedir. Ancak hayvan hücresinde hücre duvarı bulunmaz arkadaşlar. Prokaryotlarda zarla çevrili bir çekirdeğin olmadığını söylemiştim. Dolayısıyla çekirdek zarı bulunmaz. Ancak ökaryotlarda ister bitki hücresi ister hayvan hücresi olsun çekirdek zarı bulunmaktadır arkadaşlar. Benzer şekilde prokaryotlarda çekirdek olmadığı için çekirdekçiğin de zaten bulunmadığını çok rahat söyleyebiliriz. Ama ökaryotlardan hem bitki hem de hayvan hücrelerinde çekirdekçik bulunmaktadır arkadaşlar. Prokaryotlarda az önce hatırlayınız DNA'nın halkasal olduğunu söylemiştim arkadaşlar.
Ökaryotlarda hem bitkisel hem hayvansal hücrelerde DNA'nın şekli doğrusaldır arkadaşlar. Prokaryotlarda sentrozom bulunmamaktadır. Bitki hücrelerinde de bulunmazken hayvan hücrelerinde sentrozom bulunmaktadır arkadaşlar. Lizozoma gelince ne söyleyebiliriz? Prokaryotlar lizozom taşımazlar. Bitki hücrelerinde de lizozom bulunmamaktadır. Ama hayvan hücrelerinde lizozom bulunmaktadır arkadaşlar. Prokaryotlar plastit de içermezler. Bitki hücrelerinin çoğunda plastit var iken hayvan hücrelerinde plastite rastlanmaz arkadaşlar. Peki koful açısından ne söyleyebiliriz? Bakteri hücrelerinde koful da bulunmaz. Bitki hücrelerinde ve hayvan hücrelerinde koful vardır arkadaşlar. Peroksizom yine bakteri hücrelerinde bulunmayan ancak bitki ve hayvan hücrelerinde bulunan organellerdendir. Kapsül bazı bakterilerde var iken bitki hücrelerinde ve hayvan hücrelerinde bulunmayan organellerdendir. Plazmit de yine sadece prokaryotik organizmalara yani bakteri hücrelerinin pek çoğuna has bir özelliktir. Ama ne bitki hücresinde ne de hayvan hücresinde plazmit bulunmamaktadır. Prokaryotlarda yani bakterilerde depo karbonhidrat glikojendir arkadaşlar. Bitki hücrelerinde depo karbonhidrat nişasta iken hayvan hücrelerinde de yine depo karbonhidrat olarak karşımıza glikojen çıkmaktadır arkadaşlar. Prokaryotlardan bazıları endospor oluşturabilirken ne bitkisel ne de hayvansal hücrelerde endospor oluşturma yeteneği görülmemektedir. Organellerin hücre içerisinde fonksiyonlarını yeterli düzeyde yerine getirememeleriyle ilgili bazı kalıtsal hastalıklar meydana gelebilmektedir. Lizozomlar görevlerini yerine getiremezlerse mesela Tay-Sachs hastalığı, Pompe hastalığı ya da Niemann-Pick gibi birçok kalıtsal hastalık ortaya çıkabilmektedir arkadaşlar. Özellikle Pompe hastalığında lizozomda glikojenin sindiriminde görev alan bir enzim bulunmaz. Bunun sonucunda glikojen sindirilemez, birikir ve kaslar güçsüzleşerek işlevlerini yapamaz konuma gelirler. Organel bozuklukları elbette sadece lizozomlarla sınırlı değildir. Mitokondrilere ya da Golgi cisimciğine ilişkin bazı kalıtsal hastalıklar da söz konusu olabilmektedir. Eğer Golgi cisimciğinde işlevsel bir bozukluk varsa mesela kistik fibrozis ya da Alzheimer gibi hastalıklar ortaya çıkabilmektedir. Mitokondrinin DNA'sında da mutasyonlar meydana gelirse eğer Lown sendromu yani Leber's kalıtsal optik nöropati, Leigh sendromu ya da Kearns-Sayre sendromu gibi çeşitli kalıtsal hastalıklar görülebilir arkadaşlar. Bugünkü dersimizin burada sonuna geldik arkadaşlar. Benzer videoların sayısının ve kalitesinin artırılabilmesi için kanalımıza abone olmanızı, beğenmenizi, yorum yapmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.